E, Fethiye bölgesinde yapmış olduğumuz çekimler devam ediyor. E, Kayaköy'e dair iki video çekmiştik. E, gemiler e, videomuz e, yakın zamanda gelecek. Muhteşem bir ada üzerindeki yapı öğeleriyle beraber. Ama bu iki ören yer arasında kalan muhteşem bir manastır yapısı var. Afkule. Tarihten sonra beşinci yüzyıla tarihlenen muhteşem bir alan. E, bugün günlerden Afkule e, hem coğrafik yapısı hem e, kayaç yapısını hem de içerisindeki mimariye dair söyleyeceğimiz bir takım şeyler var. Hadi bugün Afkule'ye gidelim. Evet, e, Afkule'ye e, çok yakın bir lokasyonda bulunuyoruz. Birazdan e, manastırın mimarisi hakkında konuşacağız ama daha öncesinden bu coğrafyada görebileceğiniz e, bitki örtüsünden bir tanesini göstermek istiyorum. E, keçi boynuzu, bölgede harnup olarak da adlandırılan e, muhteşem bir e, meyve. E, Akdenizler için kutsal bir meyvedir keçi boynuzu. Diğer taraftan dinsel bir figürü e, ifade eder. E, Cermen dillerine Johannesbrot ya da İngilizce'de carob tree diye adlandırdığımız bu meyveyi. Çünkü e, inanınca, inanışa göre İsa çarmıha gerilmeden hemen önce e, annesine dönüp e, Yahya en e, genç havarisini gösterir ve der ki artık bu senin oğlun. E, Yahya da bu senin annen der. Daha sonraki hikayeyi zaten biliyorsunuz. Artık e, Kudüs ve civarları o Hristiyanlar için güvenli bir e, bölge olmaktan çıkmıştır. Yahya da e, kutsal anneyi Meryem Ana'yı alır ve e, onlarca yıl değişik yerlere giderler ve hikaye der ki en son Efes'e geldiler ve Efes'in hemen üst tarafındaki e, tepede e, şapelde Meryem Ana hayatını kaybetti. Ama onlarca zaman dilimi içerisinde çoğunlukla tükettikleri, Akdeniz coğrafyasında tükettikleri meyve keçi boynuzudur. O nedenle Hristiyan kültürü için kutsal bir meyvedir. Antik dönemin de önemli figürlerinden birisidir keçi boynuzu. Çünkü e, ticaretin yapıldığı dönemlerde e, birbirine güvenmeyen halklar değerli eşyalarını e, en azından e, gramaj etmek için geldikleri coğrafyada derlerdi ki e, hadi bize keçi boynuzu çekirdeğini getir. Çünkü kaç bin tane keçi boynuzu çekirdeği alırsanız alın hepsinin gramajı aynıdır. Yani bizim karat dediğimiz değerli bir takım metaller içinde kullanılan o gramaj ya da değer ölçüsünü belirten ifade keçi boynuzu çekirdeğinden gelmektedir. Keçi boynuzu ağacı. Buyurun lütfen.
Evet, e, küçük manastırımıza varmış bulunmaktayız. E, burası e, ana giriş yapısı. E, bilinmesi gerekir. E, milattan sonra beş ve altıncı yüzyıllara tarihlenen bir yapı burası. Ama e, Orta Çağ boyunca da bir takım yapı öğelerini ekleyerek buradaki yaşam alanını ya da yapı mimarisini genişlettiler. Ee, başlangıç noktasında sadece doğal bir mağara yerleşimi olan bu yapı daha sonra farklı bir takım ünitelerin, yemekhanenin, yatakhanenin, çilekeşhanenin ya da kendi küçük şapel yapısının olmuş olduğu asgari ölçülerde biraz daha büyük bir manastır e, yapısına dönmüştü. Şu an bulunduğum nokta e, Afkule'nin ana giriş kapısı. Evet, e, Afkule. Hemen arkamızdaki yapı öğesinin içerisine girmeden önce e, manastırın tarihsel geçmişi hakkında e, birkaç şey söylemek istiyorum. E, Antik Yunanca'dan aslında e, Batı dillerine geçmiş bir kelimedir. E, Antik dönemde de insanlar e, keşiş hayatını yaşıyorlardı. Semai dinler öncesinde de var olan bir inanç şekli çerçevesinde. E, ama Hristiyan kültürü içerisinde manastır yaşamının başlangıç tarihi milattan sonra üçüncü yüzyıla tarihleniyor. Ki kelimenin kökeni e, Yunanca'dan, Antik Yunanca'dan gelir. E, monokos, bizim İngilizce'de single meditation dediğimiz bireysel anlamda meditasyon yapmak ya da inzivaya çekilmek anlamına gelen bir tabirdir. Milattan sonra üçüncü yüzyılda e, Mısır'da Antonius diye bir e, ermiş ki varlıklı bir aileden gelir. E, katılmış olduğu bir e, dini toplantıda e, Tanrı'nın sesini duyar ve Tanrı der ki bütün mal varlığını elden çıkar ve bize katıl. O da var olan bütün mal varlığını elden çıkarır. Sadece kız kardeşi için geçimini sağlayacak ufak bir miktarı bıraktıktan sonra çöle doğru gider ve keşiş yaşamına başlar. Onlarca yıl süren bir süreçtir. İnsanlardan uzak, bütün maddiyattan uzak bir yaşam tarzını benimser. Ama daha sonraları e, bu yaşam tarzını benimseyen kendi e, Kendi aynı yaşam tarzına sahip bir takım insanlar ortaya çıkar. Onlar da çöle giderler. yirminci seneye geldiğinde zorla Antonius'u e, bulunduğu mekandan dışarı çıkarır ve böylece manastır yaşamının tarihi yazılır. Antonius e, birinci figürdür. İkinci birey ise kendisinin çağdaşı olan Pachomius'tur. İkisi arasındaki genel fark Antonius single meditation dediğimiz tek başına bireysel meditasyon ya da e, inzivaya çekilme kültürünü geliştirmiştir. Ama Pachomius'ta ise daha kitlesel, küçük gruplar şeklinde yoga, meditasyon ya da e, e, Tanrı'yı bulabilmenin e, ibadetini gerçekleştirmeyi ortaya çıkar. Ve bu iki birey Hristiyan kültürü içerisinde manastır yaşamının tarihi diye geçer. Anadolu kültüründe ise bütün başlangıçları bizim Kapadokya'da özellikle atıfta bulunduğumuz e, Kayseryalı Basileus'tur. Bazil dediğimiz kişi. Mısır'da, Filistin'de ya da Suriye'deki bu e, keşiş yaşamını inceledikten sonra Anadolu'ya gelir ama farklı bir formatı ortaya koyar. Çünkü daha önce bahsettiğimiz gibi manastır yaşamında keşişlerin ya da monks dediğimiz bireyler tamamıyla maddiyattan uzak, e, bütün günlerini hemen hemen ibadet için geçiren insanlardır. Ama Basileus Anadolu'ya geldikten sonra kurumsal bir yapıyı ortaya koyar. Onlar için manastır yaşamında ki yaşamlarını ida- idame edebilmek için hastaneler, yemekhaneler, aşevleri ya da bir takım kurumsal yapıların olması gerekiyordu. Evet, böyle bir kuramı Anadolu'nun ortasında yaşayan Basileus hayata geçirmiştir ki Batı coğrafyasında Hristiyan kültüründe Orta Çağlar, Orta Çağ'ın sonlarına kadar manastır yaşamının kültürü Anadolu'dan gelen bu inancın etrafında büyümüştür. Yapımız şu an tam karşı, karşıda iki katlı bir e, yapıyı içermekte. Ee, daha önce bahsettiğimiz gibi sadece bir mağara yerleşimi iken zaman içerisinde bir takım yapı ünitelerinin eklenmesiyle an be an daha büyüyen bir yapıya sahip. İçeriden yükselen bir merdivenle ikinci kata yerleşiyorsunuz. Küçük e, kilise ya da şapel örneklerini görüyorsunuz tam karşımızda. E, Bazil'le başlayıp Anadolu'da, Anadolu'nun birçok Hristiyan kültürü içerisinde an be an yayılan bu inanç şeklinde insanlar biraz daha Tanrı'ya ulaşabilmek için yüksek noktalara gittiler. Kentlerden daha uzak lokasyonlarda böyle tapınım noktaları seçtiler. Afkule, Akdeniz çanağındaki belki en önemli yerlerden bir tanesidir.
Dikkat edin.
Buradan sonra kesebilirsiniz. Önemli olan çünkü kaygan. Büyük ihtimalle alt taraftaki Çilekeşhane'den sonra e, yapılan ünite bu olmalıydı. Burası olmalıydı. E, tekrar anakayayı oyarak inşa etmiş oldukları bir mağara yapısının ön tarafına yapmış oldukları e, düzenli bir duvar örgüsüyle bir e, manastır yapısını inşa etmişler. Yukarı baktığınızda bir e, kemer oluşumunu oyarak ya da birbirine geçme tekniğiyle e, meydana getirmiş oldukları e, kemer sistemini görüyorsunuz. İbadetlerini gerçekleştirirken zifiri karanlıkta e, yakmış oldukları ateşten kaynaklanır. İs çok rahatlıkla duvarlarda görülebiliyor bu ünitede. Ve bunun nedeni yakmış oldukları mumun ya da gaz lambasından çıkan o isin e, duvara etkisi. Ama bu manastır için özellikle küçük bir takım pencerelerin, e, açık alanların olmasının nedeni burada meydana gelen isi dışarı aktarmak. Yani küçük pencereler açarak buradaki o e, isin çok rahatlıkla dışarı salınımını sağlamışlar. Şu an e, manastırın birinci katındaki yapı öğesinin içerisindeyiz. Üst kata içeriden yükselen merdivenlerle çıkıyoruz. Evet. E, ikinci katta bulunan şapelin içerisindeyiz. Biz Kayaköy yaparken iki büyük kiliseden bahsetmiştik. E, Kayaköy'deki e, iki büyük kilisenin restorasyonu devam ettiğinden dolayı içeride yapılan çekimlerin e, videolarını sonra paylaşacağız. E, ama onlarca şapel vardı. Bu şapellerden birinde e, Kayaköy bir videomuzda bir anlatım gerçekleşmişti. Şapel dediğimiz yapı bizim İslam kültüründe e, mescit dediğimiz yapının karşılığı, küçük kilise. E, küçük bir alan düşünün. E, ilk önce bir insanın belki gelip burada keşiş yaşamını yaşadığı, inzivaya çekildiği bir alanda etrafında bir takım bireylerin, aynı yaşam tarzını benimseyen bireylerin gelip e, aynı yaşama katılmasıyla biraz daha büyüyen bir yapıda ihtiyaç duyulan kiliseyi hayata geçirmeleri. Apsis dediğimiz nokta burası.
Biz e, gemiler videomuzda Anadolu'daki kiliselerin doğu batı eksenli olduğunu söylemiştik. Bir takım ekstrem durumlar vardır tabii ki. Bunlardan bir tanesi oradaki kayanın genel yapısı. Yani diğer tarafa zaten e, verme şansları yoktu. Direkt dağa yaslayan ya da doğal bir mağara içerisinde büyüyen bir yapı burası. Ya da meditasyon yapmak için belki de bir yüksek yerde olmak. Çünkü Tanrı'ya çok daha yakınsınız. İki ise karşınızda muhteşem bir Akdeniz manzarası var. Düşünebiliyor musunuz? Sırtınızı bir tarafta yeşile veriyorsunuz. Muhteşem bir çam ormanlı ekosistemi var. Ama karşınızda muhteşem bir derinliğe sahip Akdeniz'i görebiliyorsunuz. Afkule'nin buraya inşa edilmesinin e, birçok nedenleri vardı. E, manastır yaşamları e, her zaman kentlerden uzak e, noktalara inşa ediliyordu. Bunun nedenlerden bir tanesi belki bahsettiğimiz o keşiş e, yaşamını ya da tek başına meditasyon yapmak kültüründen gelir. Ee, ilk meditasyon keşiş yaşamına sahip olan insanlar da Mısır'dan, Kahire'den, Filistin'den kaçıp çöllere gidip e, çöllerde tek başına bir yaşamı hayata geçirmeye çalıştılar. Sonra zaten manastır yaşamı Hristiyan kültürü içerisinde yer edinmeye başlandı. Afkule, e, Kayaköy ile gemiler arasındaki bir lokasyona inşa edilmiş muhteşem bir yapı. Her iki noktadan aslında bağımsız ama diğer taraftan onlara yakın bir lokasyona sahip bir nokta. Tepe bir noktaya inşa edilmiş. Çünkü hem paganizmde hem de semai dinlerde ne kadar yukarıya yapınızı inşa edersiniz, e, yaratıcı ya da Tanrı'ya o kadar ulaşabilme imkanına sahip olursunuz. Bilinci vardır. Ama burası için doğal bir mağaranın olması etmenlerden bir tanesi. İkinci bir noktayı biraz sonra söyleyeceğiz. Lütfen kaçırmayın.